Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yakutpaşa. Yeni oyun videomuza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Europa Universalis 4 multi serimiz güzel bir şekilde devam ediyor. Strateji delisi yani Erkan abimize ve Serkut'un, değil mi?
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Onaylıyoruz.
Değil mi? Evet, hadi devam ediyoruz.
Evet.
Başlatıyorum. Başlattım. Haydi.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Portekiz yakınımızda.
Serkut bak şimdi bak seni affediyorum.
Ha, sizin tartışmanız vardı değil mi?
Allah!
Dur, aklıma bir fikir geldi. Seni affediyorum şimdilik. Ama bundan sonra bak yemin ederim pis bir giriş yapmayacaksın. Hadi onu da anladık.
Allah. Kaliforniya meselesi paşam.
Kaliforniya hadi sana verdik. Sana verdim yani. Alma.
Eyvallah paşam.
Bundan sonra başka istediğim yere girersen çarpışırız bak. Elimde yeteri kadar güç var. Kastilya bana müttefik diyorsa ben kabul etmiyorum.
<laughs> Oo.
Vay.
Yani. Güzel atıyorum değil mi şu anda?
Annexation. Kim annex etti? Tekeli. Tekeli.
Biz de yedik paşam.
Efendim?
Şu Belem'i bir alalım ya.
Benim aneks yapmadım millet mi kaldı abi?
Bizim
Efendim?
memlekette Belem ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Kayık demek.
Hadi ya.
Kayık. He.
Bizim orada İskenderun'un dışarısında Belen diye bir kasaba mı var desem? Evet, kasaba. Yok, kasabadan biraz daha büyük bir şehire ne deniyor? Şehir mi deniyor? Küçük şehir mi?
İlçe mi?
Kasabanın biraz büyüğü ne? Ha, ilçe mi? Evet.
Evet, ilçe var. İşte Belen ismi.
Kaza, kaza. Kaza da olabilir.
Kaza. Heh.
Kaza ilçe.
Çok güzel bir yer orası. Esiyor burayı.
Oy.
Orayı bana versen abi ya.
Beleme mi?
Evet.
Ama burada bir harf farklı ya. Belen değil, Belem burası. M ile.
Ha, o zaman sana olsun. Ha, Latife Rising yaptı gene.
Olmadı yani.
Latifelerle uğraşmaktan yoruldum artık ya.
Paşam sen şimdi dedin ya hani başka bir toprağa ben hani amacım olan başka bir toprağa gelirsen şey yapmam hani böyle olmaz falan filan dedin ya.
Norveç Efendim?
Yani şey mi demek istiyorsun? Erkan abinin toprakları alacağım karışma demek istiyorsun yani.
Hayır, öyle bir şey demiyorum Serkut. Yaz! Yaz! Fransızlar geliyor benim yanıma, Bahamas'a şey kuruyor. Güzel. Koloni kuruyor. Kurdu.
Yaşasın.
Ama şu adaları ilk önce alın. Bak Kastilya sizin gibi göz yumdu. Serkut sen adalara sahiplenemeyeceksin galiba.
Aynen paşam.
Geçmiş olsun o zaman.
Yani Karayip
Ya ben ne zaman Kutsal Roma İmparatorluğu İmparator seçecekler? Yeter artık ya. Çok bekletiyorsun beni ha.
<laughs> O ne lan?
hepsi bize İngiliz gibi.
Rival seçimi. Aa, Castilya'yı rival seçiyorum.
Vay.
Vay, yesinler abi havanı.
İlk rival ya. Oyunun başından beri ilk seçtiğim rival olacak herhalde.
Serkut'la birbirimize rakip seçti değil mi Serkut?
Aa ben de Kastilli. Aynen paşam.
Evet.
Nasıl yani? Ben hiç seçmedim ya.
Aa, ben de Kastilya'yı rakip olarak seçiyorum. Kastilya'yı rakip seçmeyeceğim ben Kastilya'yı.
Ben seçtim bile ya.
Aa ben de rakip olarak seçiyorum.
Ben seçmem.
Ben seçtim bile.
Yok yok, Allah korusun, dur acele etme.
Biz harbi insanlarız oğlum. Hiç öyle çekinmeyiz. Rakipse rakip.
Vay.
Vay vay, benim bir planım var ondan ya, Allah Allah.
<laughs>
Paşa Kastilya'ya dost olup oradan bizi de alacak.
Bize de alacak değil mi?
<laughs> Öyle bir şey yok ya. Belli oluyor mu gerçekten de öyle bir şey yapmak istedim?
Çok belli ediyorsun paşam.
Hadi ya. Tüh.
Geçen bölümlerde ben dünyada ulaşan ilk devlet olmuştum, ayıptır söylemesi.
Aman yesinler.
Dünya yuvarlak imiş.
Hadi gerçekten mi?
He, bunu keşfettin yani.
Evet. Oradan bana bir 100 prestij vermişti. Bayağı da bir para.
Kaç birimimiz var ya?
Kaç para verdi sana oradan?
Allah hatırlamıyorum paşam. Gelsin paracıklar.
İnsan biraz da bize gönder. Ayıp oldu Serkut bu ama.
He, benim gelirimin çok fazla olduğunu öğrenmiştik.
Evet, gelir fazla.
Erkan abi.
Geçen bölümün özetini mi yapıyorsun?
<laughs> Evet. Geçen bölüm benim bölümüm oldu ya resmen hani. Böyle Kaliforniya'ya el attım falan.
California Girls. California Girls'ten bize biraz da gönder en azından ya.
Kaliforniya göz candır paşam.
Gerisi patlıcandır öyle mi?
Aynen öyle paşam.
Güzel güzel. Recall yapıyoruz kolonisti. Başka bir yere göndereceğim. Çünkü burada başka bir devlet var da almak istediğim.
Kim var?
Ha? Pokemon.
He şey bu. Pavni mi?
Hayır o değil. Aa, Kree. Pavni uzak ya.
He Kriye.
Adamla göç etmiş ya da bana öyle geliyor.
Pavni ortaya taşınmış.
Bir şey varmış gibi göç etmiş.
Şey diyor, gel beni kurtar Kaşgarlar diyor. Paşam sen başkenti taşımayı düşünüyor musun?
Yo orada kalsın. Niye ki? Aa, askerlerimin tipine bak.
Evet evet.
Skill'lerine bak. Şey. Aa, değişik bir şey.
Ben Meksika'ya taşımayı düşünüyorum başkentimi.
Meksika'ya mı? Taşısan olur.
Lan asker.
Kastilya'da komşu oldu başkenti.
Ulan bir komutan daha öldü ya. Bu komutanlar da bildiğin ölüp ölüp duruyorlar.
Savaşmaz ölüyorlar galiba seninle abi.
Ha, durduk yerde ölüyorlar ya.
Hıa!
Yani.
<laughs> Çok merak ettim o zaman. Hıa, ölüyorum ben, Allah belanı.
10. seviyeye geçin artık ya.
He?
Efendim?
10. seviyeye geçin artık.
Ne konuda?
Hangi konuda?
Teknoloji konusunda admin.
Admin.
Tamam seni bekliyor Serkut.
Nasıl beni bekliyorsunuz ya?
Serkut sen geç ki biz de atlayak.
Hayır paşam siz büyüksünüz. Buyurun siz önden buyurun ya.
Hayır ayıp.
Ben
Sen Serkut Orta Meksika'da güçlü bir devletsin ha.
Aa, paşam olur olur böyle.
daha bayağı gerideyim ya.
Yani olur mu ayıp? Bir de açık açık söylüyor. <laughs>
Erkan abi ilim fenetik'teki geri kalmış. Abi event geldi, Kaşgarlarla Tekelilerin arası düzeldi falan diyor.
Evet düzelttim. Bana şey admin puanı veriyor Serkut ama ben ne yapayım?
Vay paşam.
Admin puanı daha güzel, hoşuma gitti.
Nerede lan?
Pavne'ne dalamam. Evet.
Kastilya Mali'den toprak almış.
Göreve bak.
Siz koloni yaptı, kolonilerinizi şey yapıyor musunuz? Koru yapıyor musunuz?
Tabii. Yapmayak mı?
Ben yapmıyorum da.
Paşa'nın huyudur. Hiçbir seride kor yapmaz.
Ama %0 büyüme veriyor. Fark eden bir şey olmuyor ki büyüme konusunda.
Yapma o zaman paşam.
Yapmıyorum zaten.
Yani.
Santa Catarina.
Sati doğdu. Sati ne ya?
Bizim koloniler değerli.
Kız mı erkek mi bu çocuk? Nasıl bakabiliyorduk ya?
Durun lan. Santa Catarina tamam, 50 nüfusu oraya ver. Stability kazan.
Aha. İspanyol şeyi kuruldu paşam. İspanyol Karayipleri.
Deniz Kulesi'nde.
Tamam.
Bilmiyorum çünkü. Ne kuruldu?
Oo, bundan sonra kurtuluşun yok yani.
Yes! Kurulsun.
İspanyol Karayiplerine saldıracağım bundan sonra.
Serkut bence dost olun. Haybeli. Aha saldırdı. Kime saldırdı abi hemen?
Aa makine
Şey ya, Belem'e saldıracaktım yani. Admin puanlarımızı harcayalım.
paşam makine hakim olmuş.
Kim Serkut anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
Makina var ya makina.
Ne makinesi?
<laughs> Devletin adı makina.
Evet.
Sahra altı Afrika'nın şey hakim olmuş adamlar.
Hadi ya.
O ne lan?
Baksana. Kocaman paşam.
Makineyi de almak lazım.
Makina candır.
Evet. Şimdi Kastilya'nın müttefik olma şansım düşük daha. Ya hard ne ya? Kim ayarladı bu zorluk seviyesini ya?
Değil mi yani?
Bendim değil mi?
Aynen. Hartlıktan şey geliyor değil mi?
Evet.
İşte paşam senin eserin o.
Hak'tan ne geliyor, ne geliyor?
Teşekkürler Türkiye. Eksi 20 diplomasi puanı.
Eksi 20 aram bozuk.
He. Sürekli bozuluyor değil mi aranlar?
Bizim aynen paşam, paşam diyorum. Erkan abi bizim Avusturya Fransız serisi var ya paşayla çektiğimiz.
Evet.
Orada ben Avusturya'yı aldım falan. Bütün devletlerle eksi 20 aram bozuk diye kolay kolay bu yasa imzalatamıyorum. İmparatorlukta.
<laughs>
He.
Şeyi bile seçilemiyorum ya. İmparator bile zar zor seçiliyorum.
İmparator normal seviyede de kolay seçilmiyor Serkut ki.
Yok kolay paşam baya kolay ya normalde.
Yok ya.
Kolay ya.
Yok ya.
Siz yapamıyorsunuz o zaman. <laughs>
Aman, aman yesinler tecrübeli.
Avusturya çoban diğerleri koyun. Gidiyorsun işte.
Gidiyorsun he.
<laughs>
Arama şu koloniyi düzelteyim.
Conversion successful.
Koloninin diplomasi bağı yapabiliyor mu?
Yapma askeri liderim öldü. Artık coğrafi keşif yapamayacağım.
Dur ben bu koloniden bağım ben şey yapayım. Neydi onun ismi?
O zaman yenisini alıver gitsin ya.
Arap düzelt.
O kadar puanımız bol değil Erkan abi.
Ya bırak ya.
Ha fakir.
Salla gitsin ya.
<laughs> Puan fakir.
Puan nedir? Köpeğin olsun puan.
Şimdi ben aramı kolonilerle düzelteceğim. İleride bağımsızlığı için savaşabiliriz belki. Evet. Aslında güzel bir fikir değil mi abi?
Ne?
Yani bağımsızlıkları için savaşırım bir yandan ondan sonra tek tek yesek hepsini.
Nasıl? Karayiplerin mi?
Olabilir aslında.
Fark etmez. İleride zaten bağımsızlık ilan edecekler. Biz de onlara yardımcı oluruz. Sonra bağımsızlığı ilan ettim biz de dalarız alırız topraklarını.
Ama o zamana kadar biraz güçlü olabilirler.
Ha, biz de güçlü oluruz abi. Sıkıntı olmaz abi.
Olabilir.
Evet.
Olabilir.
Yani.
Koloniler peki ne zaman bağımsızlıklarını ilan ederler? Acaba öyle bir şey var mı?
Güçlenince bayağı ama güçlenmez de Serkut Meksika'nın büyük bir kısmını aldı.
Yani öyle kolay olmaz yani.
Yani bağımsızlığı ilan etmek için Kastilya öyle bir çökecek ki yani. Zaten Kastilya çökse ben dalarım direkt Kastilya öyle bir konuda.
Kastilya'nın çöküşü Fransa'nın elinden olacak.
İnşallah Serkut inşallah.
Native Rising mi? Lan Native.
Nativler yine racing etti Erkan abi.
Lan. Native'ler Rising yaptı ya.
Ya Latife Doğan'ı ben kasaya çıkarmam sen ne denirler şanslarına, o da olmadı abi gördüğün gibi.
Evet.
Latife. Buyur abi.
Evet dedi.
<laughs>
Colony damage.
Şimdi şu
Allah cezanı vermesin ya. Kolonimi mahvettiler.
Hawaii adalarında kolonileştirelim de.
Ne? Benim kolonime Native Rising yaptı. Sonra anında şeyler Kastilyalılar şey gönderiyor benim koloniye. Eski koloniye.
Oha.
<laughs>
Ulan yalnız bir şey diyeceğim. Mahmut Hacı Hekimoğlu. İyi de bu benim eleman. Niye burası şeye... Bir dakika ben niye böyle saçmaladım ya?
Yo, burası sana ait ya.
Vallahi kafayı yedim ben şu an. Burası benim bir şey olmadı.
Ne oldu?
<laughs> Sıkıntı yok.
Vay.
Ha, renkler değişik diye herhalde. Tamam.
Renkler kafayı karıştırdı ya.
Erkan abi rengini niye ayarlamıyorsun?
<laughs> Ben biliyorum Kastilya'nın aile bağ kuracak Erkan abi.
Kendi rengi.
Ondan sonra böylelikle bağlanacak. Kayı Kastilya belli olacak. Bize de alacak kesin.
Aynen, iyi fikir.
Rengi ondan aynı.
Ha, burayı da core yapmamız lazım.
Ben bunlarla arayı nasıl iyileştireyim?
Serkut sen Kastilya'da çok çekeceksin ha. Seni arada yiyecekler Serkut.
Agresiflik ya.
Bitirecekler seni.
Tamam, o değil. O önemli değil.
Şimdi dini konuda bayağı bir yaklaştık. Ya Osmanlı sen de Koran'ı kursana be. Hadi ya.
Osmanlı durur orası.
Osmanlı'yı çok beklersiniz <laughs> koloni kurmasını.
Osmanlı koloni kurmak ama mümkün ha.
<coughs>
Osmanlı Erkan abi olsa kurardı.
Tabii tabii. Yani insan oynaması lazım. Yoksa kendi kendine kurmaz.
Evet. En azından insan olması lazım.
Fıtratına ait.
Yani.
İnsan olun ulan insan.
<laughs>
Evet, adalara geçemiyoruz. Ama orası bana ait artık, tamam.
Şimdi benim bu devleti de aradan çıkartmam. Ana savaşacak devlet kalmadı koca şeyde.
Alagos.
Amerika'da. Kime dalsam ya? Aa şurada Kolima varmış.
Aa, burada ticaret merkezi var.
O da Kaskallara bağlı. Efendim?
Ticaret merkezi varmış burada galiba. Bakayım.
Benim başkenti %76 şu an ticari gücüm.
Vallahi.
Serkut'un kaçmış? Serkut %41.
Abi burayı hemen koloni yapmam lazım o zaman. Sıradaki yer orası olsun o zaman.
Meksika'da ne durum?
Las İskoç.
Bak Meksika'da %77 Serkut'a ait, %83 bura Serkut'a ait, bura %57, bura bende %100. O %100 çok güzel ya. Bunlar.
<laughs>
%63 yükseltmem lazım.
Teknoloji. Diplomatiği geliştirsek mi, geliştirmesek mi? Colonial Range artı 100 mü? Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun sen ya?
Orada dur diyeceksin. Dur.
%100 bayağı iyi ya. Alalım o zaman.
Yapma.
Aldım o zaman. Bir kor daha yok, henüz gelmedi.
Vallahi
İnflasyon düşüren adam gelmiş yeniden ya. Gelsin valla. Alın kadroya adamı. Heh, çok güzel.
58 tane gemi basabiliyormuşum.
Yapma. Artı 50. Peki neden geliyor?
Ben
58 tane mi?
Land of Opportunity'den geliyormuş.
aynen.
Baya bir kıyın olduğu için ben 22 tane gemi basabiliyorum.
Ha, benim ne kadar maksimum 30'muş. Ama 12 tane bastım şimdiye kadar.
100 tane basabilsen altın madenlerim var abi.
Ya altın altın her nereye kadar altın ya? <laughs> Nereye kadar?
Ya başa da ya şuna 3-5 altın verelim de görsün altın bir şey yapmadığını.
Ne demek istiyorsun Serkut? Öyle olsun.
Sen de altın altın paşam.
Burası neresi ya? F'le bir araştırma. E Q U
<laughs>
E Q U ne ya? Proper Fleet Rival Protect Against Castile.
Allah!
Ne diyorsun?
Kastil.
Ben de hapşırı sandım Erkan abi böyle okuyor muymuş ha?
29 birim.
Hapşırıyor muydun demin abi yoksa bir şey mi okuyordun?
<laughs> Bir şey okuyordum.
Ha öyle de. Ay. Ay.
Hadi gençler atlayın artık şu 10. seviye.
Anlamadım.
Benim daha çok yolum var ya. Ha, şurası mıymış?
Nereye yolun var abi?
Ya o seviyeye.
Ha.
Nerede lan EQ bilmem ne.
Tamam ben atlıyorum ya, atladım.
Şurasıymış.
İyi teşekkürler Serkut. Oh be. Eksi 5 vermedi daha.
Vermiyormuş.
Ay. Nasıl ya? Şey mi?
De,
Eksi 10'dan eksi 15'e mi?
hangi ID'yi seçsek?
Evet. Ha, eksi 5 verme diyor.
Revolt geldi.
Pardon yani. Eksi 5'e bekliyorum da Serkut'tan. Gelmedi daha.
Kor geldi mi? Gelmedi. Tamam.
Aslında Kastilya'ya dalsak mı ya ileride?
Rival of our rival. Kim?
Biz ikimiz abi.
Bir daha söyle.
Kastilya, Kastilya.
He.
Dalsak mı diyorum.
Kastilya'nın toprağı yok ki bende. Benim bu taraflarda daha doğrusu.
Var ya Brezilya'da abi.
Yok.
Brezilya'da Kastilya değil o. O İskoçya.
Hadi ya.
Aha.
Tüh, İskoçya benim oraya niye koloni kurmuyorsun? Zıkkım ya. Nereden nereye gidiyorsun? Kursan şuraya koloni.
Gel.
<laughs>
Aslında İskoçya'ya dalabiliriz abi. Ha ne diyorsun?
İskoçya. Ay baby of five king.
İsveç Norveç'le müttefikmiş ama. İleride yaparız bir şeyler ya.
Ay,
Beyler,
Beraber olmamız lazım arkadaşlar. Kardeşler.
büyük gemi yapıyor musunuz hiç?
Benim büyük gemim mevcut galiba bir tane ya da ben mi yanlış biliyorum? Ben yanlış biliyor da olabilirim.
Abi şey gibi ya, Hearts of Iron süreleri var bu büyük gemi inşaatında. 700 gün diyor.
Evet.
Oha.
Evet. Limanın iyi değildi ondandır. Ben büyük gemim yok şu anda, mevcut değil.
Limanın iyi değil mi diyorsun?
Gerekmiyor ki bana.
Bir de karavel yapalım birkaç tane.
Karavel karavel oy oy.
Hayda, benim şeyim öldü. Yine kaşif komutanım.
Geçmiş olsun abi. Taziye mesajı gönderek mi?
Evet, ilimde ve teknikte
Eyvallah, sağ ol.
sizi geride bıraktım. Sizde sipahi var mı gençler?
İlim.
Bizde var Serkut o.
Sipahi. Sipahi çoktan var bende ya.
Allah. Gitti gitti.
Sanırım.
Geride kaldın Serkut, açık açık söyle işte.
Ha, evet.
Çöktüm paşam, çöktüm.
Nasıl çöktün?
Ne çöktün?
Nasıl becerdin?
İsyan çıkmış Serkut'ta.
Yok yok, şaka yap.
Oh canıma değil.
O zaman ilim fende teknikte geri mi kaldın yani?
İlim fende teknikte kalmadık geri.
Verdim vermedim toprak diyeceksin. Sen verdin toprak. Yakında isyancı. Hadi isyancı yaparsın siz kimin ise tutusumuz o isyan.
Burada ayaklanma olma ihtimali var. Bunu götürelim hemen.
Ya Serkut bence bağımsızlığı ver, yazık günah ezme bu milletleri.
Paşam şu sınır konusunda anlaştık değil mi? O zaman.
E tamam ne oldu ki?
Tamam, ben orada daha fazla genişleme yapmıyorum. İspanya toprakları kapatmaya başlıyorum.
Benim için fark etmez ya. Evet.
Osmanlı Memlük'e savaş açmış.
Mamulük.
Hadi Osmanlı gel buraya kadar.
Mamülük.
Ha Mamuklar o nerede ki ya?
Şimdi Osmanlı ile aramızdaki mesafe 184 puan düşürüyor. O yüzden herhangi bir ittifak falan kuramıyoruz. Evet. Durum bu arkadaşlar.
Evet maalesef. Ay.
Ordumuzun zayıf gücü ve zorluk derecesi eksi 20. Oho.
Aklıma bir şey geliyor ama bana o konu çok uzak şu anda ya. Daha biraz daha beklemem lazım bir süre.
Aa, bir tane danışman ölmüş.
Şöyle en azından bir devlet benim yanıma koloni kursa ben yapacağım biliyorum ama.
Tariffs olsun.
Kurmuyor, benden uzak kaldı. Hepsi size yöneldi ilginç bir şekilde.
Evet.
İyi oldu böyle bir zamanda. Belki ben böyle istedikçe uzaklaşıyordu benden. Gelin gelin. Hayır, gitmek istemiyoruz o çirkin yanına. <laughs>
Çağırıyorsan gelmem. Çağırma da geleyim.
Aha.
Gelin.
Lan it köpek geldi.
Ne güzel işte.
İt köpek kim ya? Yani bak ne demiyorum, kim diyorum.
Devlet düşmanları, vatan hainleri.
He, anladım, isyancılar.
İsyancıyız diye türkü patlatıyorlar abi.
Allah.
Tamam ne?
Ya.
O istediğin kadar uzakta kal, alacağım senin topraklarından. <laughs>
Timurtaş diye bir şehzadem var. Timurtaş.
Ay, Timur'a bağlantı kurdun abi ha.
Aa, nasıl bir bağlantı kurduk bilmiyorum. Timurtaş. Sen geldiğin vakit
Oo, abi bayağı bir Serkut'ta sorun var galiba. İsyan çıkıyor.
Evet evet.
Serkut devleti iyi yönetemiyor ya. Yeni bir lider lazım.
Çöküyor devlet.
Yeni bir lider lazım.
Serkut istersen gel bana bağlan, isyanlarını bitireyim.
Serkut, burayı koloni yapıyorsun değil mi?
Hadi ya.
Senin koloni değil mi burası? Şey, şu an isyanın olduğu yer.
Evet.
He. He, sen dün geçen
Abi nasıl sorsun koca bir devlet olarak? Ben izin veriyorum diyecektin ya. Öyle olur mu abi? Heh.
bölümde sınırı buradan çizmiştik değil mi?
Aynen.
Yani şu an koloni yaptığın yer. Ha, hac bitti ve bütün Müslüman devletlerle aramızdaki ilişki yükseldi. Burası şu an Serkut. Bir de onun yanındaki Uyaparı. Uyaparı'dan sonra Zaraza. Zara'dan sonra Apure miydi? Latife Rising mi?
Allah, Latifler Rising etti.
Yapma.
Latife Doğanlar Rising peşinde.
He tamam, benim eleman oradaymış. Ya bu arada Castilya'yı rival seçemiyorum artık.
Niye?
Niye bilmiyorum. Düştü yani. Rival'lıktan düştü ama Portekiz'i seçtim. Olsun.
Ya İspanya oldu Kastilya. Birleşti.
Ciddi misin?
Haydi yapma. Gerçekten yeni fark ettim.
Haydi. İspanya oldu lan. Ama İspanya da yok benim listemde.
Aa, şimdi ayıp. İyi ki yok abi, boş ver ya.
<laughs>
Rakip olarak Serkut'u seçsin sadece. Evet, vaktimiz doldu, duydunuz herhalde.
Evet, o zaman bölümümüzü böylece ufaktan bitiriyoruz. Güzel gidiyoruz.
Evet.
Bakalım kolonize yapma işlemlerimiz bitiyor. Yakında Portekiz Savaşı ve belki de Kastilya. Kastilya kalmadı tabii, İspanya Savaşı gelecek. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar Yakup Paşa'nın kanalını zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler de sevilen kanallar listemizden bulabilir. Bir dahaki bölümümüzde inşallah görüşmek üzere diyelim ve son sözü ben Yakup Paşa'ya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Eğer ki videoyu beğendiyseniz tabii o size bağlı. Kendinize iyi bakın demeden önce Strateji Delisi kanalı, yani Erkan abinin kanalını kardeş kanal listesinde bulabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Tamam.